Kalp krizi riskinizin olup olmadığını öğrenmek ister misiniz? Bilim insanları ani kalp durmaları ya da kalp krizlerini önceden tahmin edebilen yapay zeka algoritması geliştirdi. Peki bu algoritma nasıl çalışıyor? Cevabı haberimizde.
Sizde var mı herhangi bir kalp rahatsızlığı?
Bende var.
Ne kadar süredir kalp rahatsızlığınız var?
Yaklaşık bir on sene olmuştur. İki defa stent takıldı.
Ne kadar süredir kalp piliniz var?
Yani on sekiz yaşından beri takılıyor.
Yapay zeka bize daha riskli hastayı daha az riskli hastadan ayırmamıza ve daha riskli hastaya belki daha çok odaklanmamıza ve daha çok ileri tedavi uygulamamıza yardımcı olacak.
Kalp hastalığı tanısı giderek yaygınlaşırken bilim insanları tıp dünyasında çığır açan bir buluşa imza attı. Kalbin aniden durma riski taşıyıp taşımadığını tespit eden yapay zeka algoritması geliştirildi.
Araştırmalar gösteriyor ki her beş ölümden biri ani kalp durması nedeniyle gerçekleşiyor. Peki bizim kalbimizin önümüzdeki on yıllık süreçte aniden durma ya da kriz geçirme riski var mı? Varsa bile tahminen bu ne zaman gerçekleşir? Bilim insanları işte bu sorulara yanıt verebilecek yeni bir yapay zeka algoritması geliştirdi.
Kalbimle ilgili bir risk taşıyorsam bunu öğrenebileceğimi, on yıl önceden öğrenebileceğimi söylüyorsunuz. Ben de ona göre önlem alırım. E, hayatıma dikkat ederim. Bana yapmam gereken şeyleri söylerler.
Yapay zeka sayesinde kardiyak M R görüntülerine bakarak e, bu enfarktüs alanının büyüklüğü, yerleşim yeri gibi bir takım parametreler aslında bu hastaların hangilerinde ve ne zaman bir ölümcül aritmi gelişebileceğini tahmin etmemize yardımcı oluyor.
En azından bilirim yani, hani ona göre önlem almaya çalışırım, dikkat ederim. Zaten e, sağlıklı yaşamaya çalışıyoruz.
Hocam, yani bu yeni algoritma şunu mu tahmin ediyor? Önümüzdeki bir ya da iki yıllık süreçte sizin bir kalp krizi ya da ani kalp durma riskiniz var.
Kesinlikle, eğer daha önce bir enfarktüs geçirdiyseniz ve bir kalp yetmezliğiniz varsa, e, kardiyak M R görüntülerine de sahipsek e, bu öngörüyü yapmak günümüzde mümkün.
Şu an iki bin yirmi ikideyiz. iki bin yirmi üçte veya yirmi dörtte kalp krizi geçireceğim. O sürede sürekli onu düşünerek yaşarsın.
Yani öğrenmek istemez misiniz?
Ben öğrenmek istemem.
Hayır, onu ben öğrenmek istemezdim doğrusu.
İstemez miydiniz?
İstemezdim, inan diyorum.
Neden istemezdiniz peki?
Şey, ya şimdi şöyle, insan yani vücudunun şey, ömrünün sonlanmasını arzu eder mi? Etmez yani.
Yani amaç aslında e, hastaya bir kötü haber vermek değil, daha iyi nasıl tedavi edebilirizin belki önünü açabilmek.
Uzmanlar yeni teknolojiyle birlikte erken ölüm risklerinin de azalmasını bekliyor.
E K G falan çektiriyoruz mesela. Bir sorun var mı yok mu diye. Bunu önceden bilmek tabii daha iyi olur bizim için.
Amaç sadece aslında hangi hastanın kalbinin duracağını değil, aynı zamanda hangi hastanın kalbinin durmayacağını da öngörmek. Bir takım teknolojileri kullanırken, bir takım pil işlemleri yapılırken veya ekstra bir takım kalp tedavilerinde doğru hastayı seçmemize de yardımcı olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.